Herkese merhaba. Biopython serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Dizi dosyalarını yazmak başlığındayız. Bu tutorial'daki 5.5 başlığına denk geliyor tam olarak. Şimdi biz bir önceki videoda ne yapmıştık aslında? İki şey gördük. Open ve close, yani açmak ve kapamak anlamlarına gelen iki metod gördük. Bir dosyayı açıyorduk. İşlemlerimizi yaptıktan sonra kapatıyorduk. Şimdi sıfırdan yazmak var. Yazmak dediğim şey ne? Aslında bir dosyanın içeriğini oluşturmak ve kaydetmek kısmı var. Yani yazıyoruz ve bilgisayarımızda bu dosya oluyor. Peki biz ne yazacağız? Burada FASTA yazacağız. Sıfırdan. Şimdi niye böyle bir şeye ihtiyacımız olabilir? Bir, ya bu çok nadir olur. Hani bu seriyi izleyen herkesin yapacağını düşünmüyorum. Kendiniz bir şey keşfetmiş olabilirsiniz. Bir canlı türünde bir gen sekansı, bir şey vesaire olabilir. Veya çalıştığınız bir veri tabanı vardır, FASTA dosyaları içeriyordur. Ama sizin çalıştığınız spesifik işte bir canlı türünün genleriyle ilgili FASTA formatında dosya içermiyordur. Sizin eklemeniz gerekiyordur. Kendi veri tabanınızı kuracaksınızdır. Buraya eklemeniz gerekiyordur. Öyle veya böyle sizin elle manuel olarak bir FASTA doldurup bu formatı paylaşmanız, bir yerlere yüklemeniz gerekiyordur. Yani sizin de elle sıfırdan FASTA yüklemeniz gerekebilir. Yine size has olabilir. Kendi veri tabanınızdır, isimleri değiştireceksinizdir. Zaten FASTA'sı vardır ama komple o FASTA içeriğiyle oynamışsınızdır. Bunu yeniden bir formata, FASTA formatına dönüştürüp o haliyle yüklemeniz gerekiyordur vesaire vesaire. Birçok gerekçeyle manuel olarak içeriğini doldurup bir FASTA dosyasını bir yerlere yüklemeniz, cihazınıza kaydetmeniz, online paylaşmanız vesaire gerekebilir. Bunun için FASTA dosyalarını o formata getirip kaydediyoruz. Burada da neyi kullanıyoruz? Yine aslında Python'da olan, başka dosya türleri içinde kullandığımız write metodunu kullanacağız burada. Oraya geleceğiz. Şimdi burada ne yapacağız? <laughs> Öncelikle şurayı bir anlatayım yapmaya başlamadan önce. Çünkü buradaki sekanslar uzun. Burayı kopyala yapıştırla almayı düşünüyorum. Dolayısıyla burayı önden bir anlatayım. Direkt üzerinden bakalım. Şimdi burada benim 3 tane kaydım var. Yani record'u kısaltmış. Rec 1, Rec 2, Rec 3 diye işte kayıt 1, kayıt 2, kayıt 3 diyelim bunlara. Şimdi burada dikkatinizi ilk çekecek şey şu. Bunlar SeqRecord nesnesinin içinde. SeqRecord'un özelliği neydi? Biz bununla ayrıştırma yaptığımızda bir FASTA dosyasında gerekli olan şeyleri nesnenin içine atıyordu. Sekansı bir yere atıyordu, ID'yi bir yere atıyordu, kimliğini, tanımını bir yere atıyordu. Tersi de mevcut aslında. Yani ben eğer SeqRecord nesnesi içerisinde doğru bir şekilde diziyi, kimliği, tanımı girdiysem bunu FASTA'ya dönüştürürken SeqRecord doğru bir şekilde yerlerine atayabiliyor.
Dolayısıyla önemli olan benim içeriğimi SeqRecord nesnesi içerisinde tutmam. Burada da ne yapmış? Mesela bir kaydı SeqRecord nesnesi içerisinde tutmuş. İçerisinde ne var? Sekans yani dizi var, kimlik var, tanım var. Ve bitti. Bu nesne bundan ibaret. İkinci kayıt yeni bir SeqRecord nesnesi, dizisi var, kimliği var, tanımı var. Üçüncü kaydım yine bir SeqRecord nesnesi, ayrı bir nesne, yine dizisi var, kimliği var, tanımı var. Sonrasında bunlar birleştiriliyor vesaire falan, onları zaten yaparken anlatırım. Bunu ne yapıyoruz günün sonunda? En son bir FASTA dosyası olarak kaydediyoruz. Sonra bir yere yüklemek istersek yüklüyoruz. Cihazımızda tutmamız gerekiyorsa tutuyoruz. Şimdi bunu yazalım. Bir Python script'i oluşturalım. Buradan yeni bir Python dosyası açıyorum. Bunu masa üstüne kaydediyorum. Bunun adına da dosya yazmak diyelim. Kısa, net, öz, anlaşılır. Kaydettim. Şimdi öncelikle benim ne yapmam lazım? Ben SeqRecord'da çalışacağım, değil mi? Ayrıca ben ne yapacağım? Dizilerimi seq nesnesi içerisinde tutacağım. Karakter olarak, karakter diyorum. String olarak değil. Benim iki şeye ihtiyacım var. SeqRecord'a ihtiyacım var. Ayrıca bir de seq nesnesine de ihtiyacım var. Bunların ikisini de çağırmalıyım o zaman. Yani birisi bir nesne oluşturup bilgileri içinde tutmak, diğeri de dizimi string halinde değil bir seq nesnesi olarak tutmak için. Yani SeqRecord objesi nesnesi içerisinde bir dizi nesnesi olarak, ta ilk başta gördüğümüz dizi nesnesi olarak tutacağım. Bu ikisini çağırarak başlıyorum o zaman. From bio nokta seq yazamamışım. Nokta seq import seq. Bu string'den çıkartmak için dizimi yani bir dizi nesnesi içerisinde tutmak için çağırdığım, bir de tüm bir kaydı bir nesne olarak depolamak için neyi? SeqRecord'u çağırmam gerekiyor. Onu da from bio nokta SeqRecord import SeqRecord deyip çağırdım. Kütüphanemden gerekli nesneleri çağırdım. Şimdi nelerim vardı benim? 3 tane kaydım vardı. Kayıt 1 diyelim. Ne olacak bu? SeqRecord nesnesi içerisinde olacak. Şimdi bu nesnenin içerisine girecek olan şeyleri kopyala yapıştırla alıyorum çok uzun olduğu için. Neyim var? Sekans nesnesi içerisinde dizim var. Kimliğim var. Tanımım var. Bunları aldım. Kopyala dedim.
Şöyle yapalım. Ctrl V, yapıştırdım. Şimdi bakalım ne yaptık? SeqRecord nesnesi içerisinde aldık. Bunun kapatma parantezi burası. Bir sekans nesnesi var. Bu nesnenin içerisinde benim dizim var. Kapandı. Virgülle ayrılmış. Yan yana da olabilirdi. Alt alta sıralamış. Daha iyi. Virgül demiş. Hemen arkasından ID ismindeki parametreye girmiş SeqRecord içerisinde. Bu parametreyi şuralara boşluk verelim. Çok gözüme batıyor. Doldurmuş. İşte burada çeşitli veri tabanı bir şeyleri bir şeyleri yazıyor kimlikle ilgili. Description var. Description kısmında da sanıyorum ki tür ismi, tür ve cins isimleri yazıyor yani hani bu genle ilişkili olduğunu düşündüğüm. Bunun tüm genom olduğunu sanmıyorum. İşte bu türün bir genidir büyük ihtimalle bu. Zaten ID'deki o parçalarda onu gösteriyordur. İşte belli bir kromozom üstündeki belli bir yer gibi falan tanımlardır. Ya da doğrudan database ID'si vardır. Bize o kromozomdaki ID'yi girdiğimizde o bölgenin üstüne atıyordur vesaire gibi. Şimdi birinci kaydımı aldım. Aynı işlemi ikinci ve üçüncü kayıtlarım için de yapıyorum. Kayıt 2 diyelim. Yine bir SeqRecord nesnesi oluşturuyorum. Seq değil, SeqRecord nesnesi oluşturuyorum. Bunun içerisine de ikinci kaydımın içeriğini giriyorum. Şöyle fazladan bir virgül var burada, niye? Bilmiyorum, bakacağız. Ben onu almıyorum. Problem <laughs> çıkarsa anlarız. Çünkü parantezin içinde bir virgül ve bir şey girilmemiş. Çok ilginç. Neyse. Abi yukarıdakinde de var. Aa, burada da var bu. Bu gerekiyor mu acaba? Neyse bakalım şimdi hata alırsak fazladır. Hata almazsak olması gerekiyordur. Böyle bakıyorum hayata. Mühendis perspektifi. Kayıt 2'yi de aldık. Yine SeqRecord nesnemin içerisinde dizimi aldım. ID'mi aldım. Tanımımı aldım. Yine aslında formatlar aşağı yukarı aynı. Burada veri tabanı ile ilgili kısaltmalar yazıyor. Altta da tür, cins isimleri yazıyor. Kayıt 3'e geçiyorum. Aynı işlem. Yine bir SeqRecord nesnesi oluşturuyorum. İçine de dizimi, kimliğimi ve tanımımı gireceğim yine. Bunu da aldım. Ve buraya ekledim. Şimdi 3 tane kaydım var.
Bunların hepsini tek bir FASTA'da görüntüleyebilmem için öncelikle ben bu üç nesneyi birleştiriyorum arkadaşlar. Bunları birleştireceğim ki tek seferde tek bir isim altında ben bunları görüntüleyebileyim. Şimdi bunda ne diyelim? Tüm kayıtlar diye bir değişken isim verelim mesela. Burada my records demiş. Ben bunu tüm kayıtlar diye çevirmek istedim. Tüm kayıtlar dedim. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar aslında? Bu üç nesneyi birleştirmek için normal liste birleştirme işlemi gibi bu aslında. Liste birleştirirken bunu görmüş müydük bu şekilde hatırlamıyorum bu arada. Yani toplama vesaire falan filan yapabiliyorduk ya. Biz öyle bir operatör kullanmıyoruz. Doğrudan işte köşeli parantez açıp içerisine virgüllerle hepsini giriyoruz. Ne yapıyoruz? Tek bir veri ne denir ona? Veri tipi değil. Hatırlatın. Veri tipi değil. Veri yapısı. Yapısı hatırlaması bu kadar zor olmamalıydı. Tek bir veri yapısı içerisinde aslında ben hepsini eklemiş oluyorum. Yani tek bir değişken içerisine bütün nesnelerimi aslında koymuş oluyorum. Yani kısaca ben burada ne yapacağım aslında? Bu veri yapısının içerisine kayıt 1, kayıt 2, kayıt 3'ü gireceğim. Kayıt 1, virgül, kayıt 2, virgül, kayıt 3. Ben bunu yaptığımda ne oldu aslında? Tüm kayıtlar içerisinde bütün nesnelerim tek bir veri yapısı içerisinde, yani tek seferde üstünde işlem yapabileceğim hale getirmiş oldum. Yani bu şekilde 3 alt kaydı ben birleştirdim ve tek bir kayıt yaptım aslında. Öyle düşünün. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Ben ne istiyordum? Bunu FASTA halinde bir dosya olarak yazmak istiyorum. Bayağı bilgisayara bir FASTA dosyası çıkartacağım ben yani. Bunun için ne yapıyorum? Bunun için SeqIO'ya ihtiyacım varmış. Neden? Write'ı SeqIO'nun içerisindeki write'ı kullanacakmışız çünkü. Onu da hemen çağıralım alta geçip. From bio import seqio dedim. Şimdi ne yapacaktık? Bunun içerisindeki write'ı kullanacaktık. Write yaz demek. Yani yazdıracak olan fonksiyonu seqio içerisinden çağıracağım. Nasıl yapıyorum bunu? Seqio nokta write, direkt çağırdım bu fonksiyonu. Şimdi yaz dedim. Yaz içerisinde neyi yazmam gerektiğini giriyorum. Ben neyi yazacağım? Tüm kayıtların içeriğini yazacağım. Bunu bir dosya olarak açacak sonuçta benim bilgisayarımda. Dosya ismi verebilirim. Bir de uzantı belirtmem gerekecek. Yapalım bir. Öncelikle neye giriyorduk? Tüm kayıtları bir giriyorum. Niye? Yazdırmak istediğim şey tüm kayıtlar. Tüm kayıtları bana yazdır. Hemen arkasından tırnak içerisinde, yani bir string değeri olarak dosya ismini veriyorum. Ne diyelim buna? Kayıt dosyası. Mesela kayıtlar dosyası.
Kayıtlar dosyası. Yani bu isimde kaydedecek bana. Kayıtlar dosyası isminde bir dosyayı benim bilgisayarıma kaydedecek. Nereye? Masa üstüne çalışıyorum. Büyük ihtimalle masa üstüne çıkaracak. Bakarız ona. Sonrasında da tabii neyini veriyorum? Uzantısını veriyorum. Bu bir ne dosyası? TXT mi? Metin mi? FAA vermiş örnekte. FASTA'nın bir çeşit uzantısı galiba. FASTA da olabilirdi. Burada FAA'yı, yani şu uzantıyı çok kullanıyor. Normalde ben yapacak olsam doğrudan FASTA uzantısını kullanırım da öyle yapmış örnekte. Bir de türü veriyoruz. Türümüz ne? Bir FASTA dosyası. Yani bana FASTA formatında kaydedecek dosyayı aslında. Böyle bir metin dosyası oluşturacak. Aslında bu kadar mı? Bu kadar. Bu kayıtları birleştirdim. FASTA'ya dönüştürdüm ve bilgisayarımda bir FASTA dosyası oluşturdum. Bakalım oluşturacak mı? Çalıştıralım önce bir. Çalıştı. Bitmiş zaten çoktan. Şimdi arayalım. Bakalım böyle bir dosyam var mı benim? Ne diyelim buna? Kayıt. Evet. Kayıtlar dosyası .fa diye bir dosyam var. Neredeymiş dosyamın konumu? Masa üstünde. Gerçekten de masa üstündeymiş. Yani çalıştığım yere attı. Aç diyelim. Tabii FASTA'yı neyle açıyoruz? Bu bir metin dosyası arkadaşlar. FASTA dosyasında herhangi bir notepad uygulamanız varsa bununla açabiliyorsunuz. Daha önce söylemiştim. Bende not defteri var doğrudan. Not defteriyle bir aç diyorum bakalım. Yalnızca bir kez diyelim şimdilik. Belki başka bir zaman FASTA için bunu kullanmam. Şunu kapatıyorum. Şimdi kayıtlar dosyası .fa diye bir dosyam var. Ben bunu bir metin düzenleyici içerisinde açtım. Bakıyorum. Şimdi tek tek isimlerine bakmayalım. Yani türden kıyaslayalım bakalım. Şimdi bunun bir header'ı var. Header'ın ikinci kısmı bana neyi? Description veriyordu. İşte Cucumis sativus. Böyle telaffuz edilmiyordur bu büyük ihtimalle ama bakıyorum aynı mı? Aynı. Birinci kaydım. İkinciye bakıyorum. İşte Fragaria vesca bir şeyler diyor. Böyle mi? Kayıt 2. Fragaria vesca bilmem ne. Üçüncüme bakıyorum. Üçüncü header'ıma. Bakın büyüktürle başlıyor. FASTA formatında. Nicotiana tabacum. Böyle bir şey mi üçüncümde? Hemen geliyorum şuraya. Nicotiana tabacum. Evet. Yani aslında ne yaptık? Bu kayıtları birleştirdik ve bir FASTA dosyasına dönüştürdük. Kendimiz elle manuel olarak Python içerisinde uğraştığımız bu kayıtları FASTA dosyasına bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Bu videonun içeriği de bu kadardı. Eklemek istediğim başka bir şey yok.
Vermek istediğim bir challenge yok. Kendinize şöyle bir challenge yapabilirsiniz ama ekstradan bunun dışında. Kendiniz yine böyle internetten rastgele FASTA dosyaları bulup bunları kayıtlar içerisinde elle manuel olarak parse edip tekrar birleştirebilirsiniz. Ayrı ayrı FASTA'ları çekip birleştirirsiniz mesela. Farklı canlı türlerinde aynı genleri bulursunuz mesela. Hepsini bir araya getirirsiniz. Doğrudan işte aynı veya benzer genlerin olduğu bir FASTA dosyası oluşturursunuz. Challenge olarak yapmak isterseniz. Çok bir esprisi var mı? Yapmanıza gerek yok mu? Dışı var mı? Bence yok. Bence bu kadar anlamanız için yeterli. Gayet basitti. Başka eklemek istediğim bir şey yok. Bu videoluk bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.